Emlak sektörü can çekişiyor.
Tamam abi, hoş geldiniz.
İyisiniz inşallah.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Kardeşim nasılsın?
Abi hoş geldiniz. Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
İyisiniz. Nasıl gidiyor?
Abi hoş geldiniz.
Buyurun. Emlakçılar 10 yıl ödemeli 0.99-89 rakamlarıyla yapılan açıklamada.
Evet.
Gerçi çok alt gelir grubuna hitap etmiyor.
Aynen öyle.
Çünkü yani 1000 liralık bir ev için 14.000 lira aylık ödeme yapman gerekiyor. Bu sezonun balığını yememişiz. Bunlar nerenin balığı?
Bu mu?
Aha.
Karadeniz balığı abi.
Karadeniz balığı, dere balığı değil, değil mi?
Yok.
İyi, güzel maşallah.
Ha, keşke şimdi gelmeseydin, sezon içinde gelseydin daha canlı tezgah olurdu.
<laughs> İnşallah. Biraz tanış gibi geldi. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Nasıl işler, nasıl?
Devam.
İyi çalışmalar.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Tekrardan kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Berber sektörüyle geçen sabah bir arkadaşla konuştuk, dedi millet geliyor fiyata bak.
Memnun değil esnaf da işte dil alışkanlığı şükrediyoruz. Gerçekten zor durumda yani esnafın hali.
Evet. Şimdi bu süreç uzun zamandır bu sıkıntı devam ediyor. Yeni bir yani süreçte bir dalgalanma var mı? İyiye doğru gitme, kötüye doğru gitmeli mi daha fazla? Siz nasıl görüyorsunuz?
Hiç belli değil. Yani sonuç hiç yok.
Efendim?
Sonuç yok bakalım. İleriye göre ne olacak? Ha, düğün sezonu açıldı, düğün de yok.
Hayır olur. Nasıl?
Çok şükür yaz geldi biraz.
Açılacak.
Açıldı çok şükür.
Düğünlerde gözümüz
Ufak tefek düğünde başladı.
başladı. İyi, elhamdülillah. En güzeli için ne gerekiyorsa bunu yapmak lazım. Bizim amacımız bu. Doğru yapılan şeyleri destekleyelim. Demeyelim A'dan geldi, B'den geldi, hükümetten geldi diye. Kim doğru yapmışsa doğruyu destekleyelim.
Doğru diyor.
Kim de yanlış bizden de çıkıyorsa ona da yanlış diyeceğiz. Düzelmesi için çaba sarf edeceğiz. Allah'a emanet olun.
Allah hakkında hayırlısını versin.
Görüşmek üzere. Selametle, iyi çalışmalar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin, sağ
Görüşmek üzere. Hadi sağ
Sağ olun.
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 Merhabalar. İhtimali.
Yani bir söylentiler var ama daha bir şey yok ortada tabii.
Evet. Evet. Fiyatlar arttı.
Fiyatlar arttı ama %37 arttı. Her şey %100'ü aşmışken %37 arttı.
137. Evet, dışarıdan ithal ilaç noktasına var mı? Tekrardan kolay gelsin. İyi çalışmalar dileriz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Size de iyi çalışmalar dileriz.
İyi günler.
İyi günler.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi mesela poğaça kullandığımız un farklı, börek kullandığımız un farklı, baklavaya kullandığımız un farklı.
Evet.
Hatta yani onun söylediği un ucuz bile mesela baklavaya kullandığımız Antep unu var mesela.
Evet.
Karakoyunlu sert buğday unu mesela 1100 lira. Ne olduğum belli. Ruhsatım var, BGLF'm var.
Normalde sizin belli bir oranda alma hakkınız vardı Türk Şeker'de.
Hakkımız var ama bir sürü evrak istiyor.
Şu an evet çok zorlaştırmışlar.
Ve artı o evrakları verdikten sonra da alacağımız da kesin değil. Ben şimdi 2000 lira KPSS raporu için para vereceğim. Derneğe para yatır. Üye olduğum derneğe ekstra para yatıracağım.
Öyle mi?
Esnaf sanatkar'a para yatıracağım. Konfederasyona para yatıracağım. Bir imza için gıda mühendisine 750 lira para vereceğim. Ama almama ihtimali de var bunu hazırladıktan sonra.
Nasıl işler, nasıl?
Normal hafta sonu biraz geç bitiyor.
Et fiyatları artıyor mu?
Yani her gün artıyor. Artıyor mu değil, her gün artıyor.
Siz Kars'tan kesim yapmanız lazım.
Ya aslında ya öyle de yani şimdi böyle ufak işletmeler oradan olmaz ya.
Büyükbaşın merkezi Kars. Olmuyor. Ederiz. Kolay gelsin.
Size de başarılar dileriz inşallah.
Çok memnun oldum. Sağ olun. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun. Maaş zaten belli. Artı bu şimdi emekli de 10 bin lira da yağ aynı fiyatını alıyor. Emekli de yağ aynı fiyatını alıyor. 10 bin lira alan da aynı kira bedeliyle oturuyor. Emekli de aynı kira bedeliyle. Nasıl ayakta kalınsın? Moraliniz yerinde. İyi gördük sizi.
Allah'ımıza hamdolsun, devletimiz milletimiz var olsun abi.
Amin inşallah.
Çok şükür.
Nasılsınız?
Merhaba.
İyisiniz inşallah.
Şey orantısı yok.
Takmadık anlamı artık daha ekonomik günler de.
Ama kaçacağı zaman kaçmadan demez.
Dezavantajımız ne?
Yani.
Hayatımızda ilk defa evleneceğiz. Aman kristal yıkayan bulaşık makinemiz olsun. Aman buzdolabımız olsun. Aman biz kır düğünü yapalım.
Evet.
Aman bendeki gelinlik kimsede olmasın. Bendeki abiye kimsede olmasın. Daha düğüne başlamadan 400 bin zarara girerse abi.
İşte biz şey diyoruz. İşin kötü tarafı insan bu kadar altın, hazırlık, şu bu bütün yatırımını annesi babası getiriyor, koyuyor, çocuğunu evlendiriyor. Birkaç yıl geçiyor, 2-3 yıl artık neyse geçiyor, boşanıyorlar. Yani tamam bu altından büyük bir kısmı işte hukuken kadına ait oluyor vesaire. Bu insan tekrardan ikinci bir evlilik yapıp ayağa kalkıp yeni bir düzen kurması çok zor. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Su ikram edelim.
Görüşmek üzere. Sağ olun, çok memnun oldum.
Kolay gelsin. Su.
Allah hayırlı emanet etsin.
Yolluk yaparsın abi.
Nasıl? Kastamonu. Evet, Allah kolaylık versin inşallah. Teşekkür ederiz. İhtiyarlığın keyfini inşallah çıkartıyorsunuz. Emekli miyiz? Nasıl, ne kadar emekliler geçimini rahat yapıyor mu?
Yetiyor ya.
İnşallah. Allah'a emanet olun. İnşallah teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Allah işinizi rast getirsin.
İyi çalışmalar. Hadi. Etmek sadakadır.
Allah razı olsun.
İnsanlara huzur verir. Memleket neresi?
O sizin gözünüzün güzelliği başkanım.
Estağfurullah. Allah razı olsun. Nerelisiniz?
Ankaralıyız, aslen Muş Malazgirtliyiz.
Muş Malazgirt.
Evet, evet.
Malazgirt diyorlar. Kürtçe kolay aldık.
Evet.
Bu milletin evladıdır. Çanakkale'de, İstanbul'da, Halep'te, Malazgirt'te birlikteyiz diye demiyorlar.
Şimdi başkanım Osmanlı İmparatorluğu'nda sancaktarlık yapmıştır ama hiçbir bahsi mevzu bahisi değil yani.
Evet. Evet.
Hiç gündeme getirilmiyor.
Biz istiyoruz herkese değer verilsin. Kimse ötekileştirilmesin.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle,
Yani insan dili konuşmasını bölücülük olarak düşünmeyelim. Hatta bütünleştiricidir diye düşünelim.
kesinlikle.
Kesinlikle. Şimdi benim annem der ki Kürtçe konuşmadığım zaman dilim şişiyor der.
Evet.
Yani biz biraz önce dediğim gibi Edirne'den Hakkari Şemdinli'ye kadar ben Şemdinli'de askerlik yapmışım.
Evet. Evet.
Hepsi toprak, hepsi bizim toprağımız.
Evet.
Kurban oluruz biz.
Allah razı olsun. Bu şekilde İnşallah.
Başımızın üstüne her zaman buyurun.
İsim nedir?
Gönlümüzde kapımız açık.
İsim?
Mehmet Ercan.
Mehmet Hoca.
Kadir'dir. Gün gelsin Allah kadirdir.
Amin inşallah. İnşallah. Görüşmek üzere.
Görüşürüz inşallah başkanım.
Selametle. Allah razı olsun. Az önce sordum dedi biz de bir köylüden almışız. 6200 liraya almışız tonunu.
Evet. Başkanım şu 5.
Evet.
Adamlar %800 kazanırken sesi çıkmıyor fırıncıların.
Evet.
Şimdi un da ederine gelince çiftçi ezilmeyecek bu ülkede.
Allah razı olsun. Allah hamdınızı artırsın. <laughs> Merhaba. Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
İyisiniz inşallah. Hoş bulduk.
Kolay gelsin. Merhaba, hoş geldiniz.
Şimdi her pastanın yanından geçerken aklımıza bir un fiyatı bir de şeker fiyatı geliyor. Bunu yıkmadan karşı tarafı devirelim ne oluyorsa olsun gibi bir anlayışla biz bunu yapmıyoruz. Zaten Erdoğan dahil bütün partilerle, kişilerle, bakanlarla görüşüyoruz.
Ve arkadaşlarım sağ olsun ben.
Sadece İskilipli artık hocadan dolayı daha çok seviyoruz.
Muhakkak.
Onun o duruşundan dolayı, onun o ortaya koyduğu duruş ve tavırdan dolayı seviyoruz. Biz de Müslümanız, Müslüman bir milletiz.
Elhamdülillah.
Değerlerimizi korumamız lazım. Şu an değerlerimiz ciddi şekilde aşınıyor, yıpranıyor. Bunun için mücadele etmemiz lazım.
İnşallah.
Gençlerimiz günden güne deist olmaya başladı. Öyle değil mi?
Yani peki.
İnançlarız. Tekrardan hürmetler.
Allah kolaylık versin.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Peki.
İyi çalışmalar dileriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bizim
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
geçen bir arkadaşa söyledim. Bak siz dedim birisi 1 TL zam yapıyor. Bir sektör 10 TL yapıyor, bir sektör 100 TL yapıyor, öbürü 100.000 TL, emlak sektörü 100.000 TL koyuyor.
Evet.
Ama küçük küçük esnaflara gelince o diyor ne kadar fiyatlar artmış diyoruz.
Tabii faizleri düşürünce
Ha?
şu an piyasaya göre yine en uygun bizimki oluyor tabii.
Evet.
Biz orada besicilik de yapıyoruz. İsterseniz buradan müşteri götürüyoruz. Yani 100 tane falan hayvanımız da var. Besicilik yapıyoruz.
Maşallah.
Müşteri yoldan dolayı gitmiyor.
Kurban yaklaşıyor.
Kurban da yaklaşıyor. Fiyatlar da çıktı. Allah alana da kesene de sabır versin.
Yani artık 2-3 kişi bir koyuna girecek bu gidişle yani.
Amasya.
Amasya. Tabii bugün ikinci Amasyalı.
Evet.
Amasyalılar dedim ya çok biz tanışamıyoruz. Piyasada çok Amasyalı yok diye bugün siz ikinci oldunuz. Peki Allah güç kuvvet versin.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Partimizi takip edin, araştırın.
Tabii.
Beklentimiz odur İnşallah.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Çok
İyi çalışmalar. İşler nasıl? Siz hala maske kullanıyorsunuz. Kolay gelsin amca. Öğle yemeği saati mi?
Evet.
Hazırlığı da artık dışarıdan istemiyorsunuz. Burada yapıyorsunuz. Yaren kültüründen bahsediyor. Biz Çankırıları ziyarete gittik bir ara burada. Yaren kültüründen bahsediyorlar ama siz ne kadar
Biraz artık uzaklaştık şehirden.
uzaklaştınız. Evet. Nasıl? Piyasaya sorun sadece ekonomi değil. Beklentiniz nedir? Devletten, hükümetten ya da çalışmalardan, siyasetten beklentiniz nedir? Sorunlar...
Fiyatlar aşırı artıyor. O sıkıntı oluyor.
Evet. Takip edin, araştırın özellikle.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Görüşmek üzere.
Allah yolunuzu açık etsin.
Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Allah'a emanet. Saygılar. Amin cümlemiz.
İnşallah her şey daha güzel olur.
İnşallah. Umudumuz o.
Görüşmek üzere.
Umutsuz yaşanmaz zaten.
Amin inşallah. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Hocam teşekkür ederiz.
Allah'a emanet. Saygılar.
Sektör canlandı mı yoksa?
Yavaş yavaş.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
İnşallah bundan sonra daha iyi olacak.
Yani şimdi düğün yapabilmek için biraz tabii masraf gerekiyor. Fotoğraf bunun belki en az tutanı değil mi masraf olarak? İlk defa burada rastlıyorum.
Evet.
Şey veriliyor. Maşallah isminiz gibi. Erkek herhalde.
Erkek.
Değil mi? <laughs> İsmi nedir?
Duman.
Duman. Şimdi geçen <clears throat> Antalya'da
Bizde her şey mevcut. Köpek de mevcut.
öyle mi?
Gel.
Ha, birbirleriyle hiç şey yapmıyorlar.
Gel. Gece. Çok iyi anlaşıyorlar. Yani
Biz diyoruz ki eğer siyasi partiler millet için varsa, madem bu iddiamız var, oturalım bir masa etrafında milletin faydasına neyse bunu konuşalım.
sonuçta bu ülke hepimizin.
Bunu konuşalım.
Tabii.
Ama maalesef böyle bir şey yok. Yani herkes birbirini düşmanlaştırıcı, kutuplaştırıcı bir dil kullanıyor. Bunun bize, ülkemize bir faydası yok.
Tabii ki zarardan başka bir şey.
Yani herkes farklı düşünebilir. Herkes farklı fikir ve görüşlere sahip olabilir ama kalkıp da toplumu kutuplaştırma, düşmanlaştırma çok kötü.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyi hamdolsun.
Nasıl piyasa? Sizin piyasa nasıl?
Çok şükür hamdolsun. İyi diyelim, iyi olsun.
Yakıt artıyor mu sürekli?
Harcamaz biz.
Yeni mahallede.
Daha çok yabancılar biniyor.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Evet. Genelde nereliler daha çok kullanıyor?
Iraklar, Suriyeliler ama hep tabii fazla.
Iraklılar burada fazla mı? Fazla.
Yani Suriyeli, Iraklar.
Suriyeliler fazla. O zaman bu şey çok da isabetli değil. Yabancı düşmanlığı çok da. Siz nasıl görüyorsunuz?
Şunu söyleyeyim. Yakıtımız pahalı.
Evet.
Yakıtı yani bir tonluk para topluyorsun, götürüyorsun akşam yakıta veriyorsun.
Veriyoruz.
Yani hangi partiydi?
Takip edin. HÜDA PAR.
Hüda.
Arkadaşlarımız verdiğinde araştırırsınız.
Tamam. Tamam.
İnternette de zaten yazsanız ben Kayseri.
Memleket? Kayseri çok güzel.
Var mı Kayseri'yle iletişiminiz?
Güzel. Yok, hiç yok. Ben Çankırılıyım.
Çankırılar bu bölgede fazla. Güzel.
Aynen.
İnan hepsi de böyle ağzı dualı insanlar.
Teşekkür ederiz.
Amca sen güneşte kalıyorsun gel.
Yok, önemli değil.
Duman niye?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Siz çalışıyor musunuz yoksa?
Yok, ben abi bu arkadaşlar buraya şey yapıyorum, duruyorum.
Nasıl? Memlekete dair var mı görüşünüz? Yani yapılması gereken neler var?
Vallahi görüşümüz hayat pahalılığı işte yani hayat pahalılığı.
Hayat pahalılığı var. Evet.
Yani mazotun falan pahalı olması.
Çok kötü.
Zamanında.
Müspet anlamda yapmaya çalışıyoruz. Siz de takip edersiniz inşallah.
Cıvkını çıkarma.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Çok şükür iyi elhamdülillah.
İyi, güzel. Daha çok tesettür.
Evet, tesettür diyelim.
Evet. Halkın rağbeti nasıl tesettür iyi?
Yani fazlasıyla güzel.
Hocam teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Memleket nereye?
Allah razı olsun.
Burada Gümüşhaneler müteahhit diyorlar.
Evet.
Doğru mu?
%90'ı. Ama ben çaycı oldum.
%90. %10. <laughs>
Yıllardır AK Parti'ye veriyorum ama bu sene kâr ettim.
Evet.
HÜDA PAR.
Partimi buldum. Yemin ediyorum. İnşallah, inşallah kurban olduğum Allah.
Şimdi
Ne biliyor musun? Gerçekten diyorum bizi
Şimdi biz İslami bir partiyiz. Onu ifade edeyim.
Yürekten.
Şimdi yanlış giden şeyler var Türkiye'de.
İşte. Evet.
Yalnız biz bunu <clears throat> bu yanlış giden şeyleri
Yeni mahallede şeyiniz var mı?
Yenimahalle ilçe başkanımız burada. Teşkilat yerimiz burada yok.
Teşkilatımız yok. Teşkilatımız
Tamam.
Yerimiz yok.
Kızılay'da.
İnşallah.
Festival adı altında sanatçıları getiriyorlar. Ben buradan aşağı gelmiş kişilere, gençlere örnek rol model diye.
Evet.
İşte Ramazan'da dahi buraya yapıyorlar.
Bizi ne hale getirdiler biliyor musun?
Bunların ortadan kalkması için
İsrail'in bize şeyi işledi. Bunlar bizi başka türlü yenemiyorlar. Bunu getirdiler.
bizim mecliste İslami bir muhalefete ihtiyacımız var. Bunun için Hüdapar'ın desteklenmesine ihtiyaç var.
İnşallah.
Tanınmasına, tanıtılmasına inşallah.
Başkanımla özel görüşeceğim, özel yerine gideceğim.
İnşallah bekleriz.
Özel.
İnşallah. Allah yardımcınız
Şeref duyarız.
Ne demek?
olsun. Şeref duyduk.
Cümlemizin. Esselamu Aleyküm.
Hürmetler. Allah'a emanet. Görüşmek üzere inşallah.
Allah'ım razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz inşallah.
Her zaman, her zaman, her zaman.
Bizim için çok bereketli geçti.
Allah razı olsun.
Sizin gibi
Elim bardak yıkıyorum ya. Bir
kişilerle tanıştık. Çok bereketli geçti.
Her zaman inşallah.
Hürmetler, saygılar.
Selamun Aleyküm.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Aleykümselam.
Memnun oldum Sayın abi.
Sayın Başkanım özel görüşeceğim, tamam mı?
İnşallah.
Nasılsınız? Şimdi bizim bayağı şey çalıştırıyorlar. Nasıl? Gelir durumu nasıl?
İyi değil ya, çok iyi değil.
Değil mi?
Ha, karton düştü, hırda düştü.
Sorun sıkıntı oluyor mu? Toplarken, alırken. Bir ara zabıta el koyuyordu.
Ha vallahi sıkıntı yok. Evet, çekçekler götürüyor.
Evet.
Arabalar götürüyor.
Merhaba.
Nasılsınız abla? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Hürmetler, sağ olun. Nasıl görüyorsunuz?
Abla diyor ekmek, makarna, pilav yiyin diyor. Biz de en çok onları yiyoruz.
Ne yapalım? Millet en ucuz onlar. Onlardan başka.
Abi onlar da aldı başını gidiyor. Onlar nerede ucuz? Gerçekten aldı başını gidiyor.
Onlar da.
Bir 50 lirayla markete giriyorsun, çıkamıyorsun bile.
Ekmek 3 lira oldu. 50 lira artık biz 50 liraya bir şey geldi.
Ha, yani bir şey olmuyor.
Evet, bugün Yenimahalle ilçemizde esnaf ziyaretinde bulunuyoruz. Esnaflarımızın sıkıntılarını tek tek dinliyoruz. Genel itibariyle esnafların en büyük problemi hayat pahalılığı. Taksi esnafının en büyük sıkıntısı yakıtların fazla olması. Halkın büyük çoğunluğunun sıkıntısı ise kira oranlarındaki artışlar. Aldıklarını tekrar insanların yerine koyamaması yine en büyük sorun. Devletten ve hükümetten siyasi anlamdaki bekledikleri çözümler birbirleriyle uğraşmaktan ziyade halkın sorunlarına eğilmesidir. Halkın gerçek sorunlarının ön plana çıkartılması ve buna dair çözümlerin geliştirilmesi beklenmektedir. Bizim de parti olarak sahadan edindiğimiz izlenim budur. Yetkililerden beklentimiz bu sorunlara derhal çözüm bulunmasıdır. Pandemi sonrasında özellikle kısmi olarak bir iyileşme söz konusu. Ancak hala satışlarda artış olsa dahi insanların alım gücünde şu an düşüşler olması hasebiyle yine bu istenilen seviyede değil. Bununla ilgili özellikle pastane esnafı un fiyatlarındaki hızlı artış, şeker fiyatlarındaki hızlı artıştan şikayetçi. Esnafın bir kısmı et ürünlerindeki artışlardan şikayetçi. Az önce bahsettiğimiz gibi yine yakıttan, nakliye ürünleri, nakliye maliyetinin artışından dolayı insanlarımız şikayetçi. Tabii tek sorun ekonomi değil.
Bize iletilen birçok sorun var. Hak ve hukuk konusunda, insan hakları konusunda yaşanan sorunlar var. Bunların derhal çözüm bulması gerekiyor. Bunun çözüm merciği iktidardır. Tekrar edelim, yapılması gerekenler insanımızın beklentisi siyasi partilerin birbirleriyle uğraşmaktan ziyade halkın temel sorunlarına eğilmesidir.